Roblox'un kapanması üzerinden tam 8 ay geçti. Ve ben artık yavaş yavaş kafayı yemek üzereyim. Ama açılmasını bekleyemem. O yüzden bugün Roblox'a gireceğiz. Ama Roblox'a girmeden önce kanala abone olup videoyu beğenip bir de Instagram'da takip falan. Bakın 2019'dan beri oynuyorum ben bu oyunu. 2019. Şimdi şöyle oyunlara gireceğim ve oynayacağım. Bayağı özledim ya Roblox'u. Ben önce benim favori oyunlarımdan başlayacağım ya. Bir Skywars girelim bakalım kimler oynuyor. Oo oğlum bayağı zırh gelmiş. Alabiliyor muyum ben bunu? Yok. Bunu alabiliyor muyum? Yok. Bunu al. Heh tamam, altın alabiliyorum. Bunlar coin'le miydi? Evet. Ben bu gruba üyeyim ya. Beni alın. Arkadaşlar bu arada ben biraz hastayım. Ondan dolayı <laughs> sesim böyle. Evet, her hafta her hafta hasta oluyorum da bu bambaşka bir şey ya. Bu galiba domuz gribi. Bu arada karakterim nasıl? Bir yorumlar mısınız? Bence çok iyi bir karakterim var. Hadi artık ben de oynamak istiyorum ya. Buraya kod girince neydi o kodun ismini unuttum ben. 1000 param var, bunu alayım ben. Sword vardı bak, hatırladım bir tanesini. O hala çalışıyor mu? Aa çalışıyor. Direkt karşıya geçeyim ya. Düşmeyelim şimdi, dur. Bu oyundaki ilk amacınız öldürmek olsun. Gel bakayım. Göster bana, göster. Hop. Oy nasıl vurdum lan? Ha, ölecek geri zekalı. Ölecek ölecek. Canı çok az, KD atacak. Orros. Sal onu bana. O benim hakkım. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Bu oyunlarda risk alınmaz. Düşme. Şimdi de yukarı çıktı. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Aa blok kalmadı. Neyse ben şurayı bir kazayım. Oh, oh, oh. Oğlum ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Öleceğim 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 öleceğim. Vallahi öleceğim. Ben... Oğlum dur. Oh, hadi. Hadi. Allah kahretsin, alıyordum. Ama bence gayet güzel oynadım ya. Kardeş önümden çekilir misin lütfen? Başka şöyle oyunlara bakalım. Millet neler oynuyor. Paintball. Oo, paintball oyunu bu çok zevkli lan. Silahını seç. Bu olsun. Tamam oyna oyna hadi. Lan gel. Sadece böyle tarıyorsunuz, bu oyun bundan ibaret. Oğlum ben niye kimseyi tutturamıyorum? Hop. Daha var mı kimse? Daha var mı kimse? Hop öldü. Hop öldü. Eğime bak, eğime bak, eğime bak. Hadi lan birinci olacağım. Of of of, yanıyor yanıyor. Oyun çok zevkli ya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Sen de gel, sen de gel. Kaçma, kaçma, kaçma. Oğlum bu nasıl eğim? Aha açılmış lan. Bomba bomba. Hadi düş artık, düş artık, düş artık. Oy içinden geçtim artık. Ya bu saatten sonra daha zor yenerler ya. Milletin içinden geçtik. Belki 100 yaparım hadi. Tam 100 herhalde. Aynen. Vallahi basitti ya. Bu oyun da zaten bir zahmet basit olsun. O kadar da değil. Oo bak bu oyun bayağı iyi gözüküyor. Ne lan bu oyun? Oy bu neymiş? Dedik çıkan oyuna bak. Tamam tamam yeter. Mekana baskın atacağız. Şu ekip hiç güven vermiyor. Düşmanlar nerede? Düşmanlar nerede? Göremiyorum. Oğlum çok kaos. Ben anladım abi, böyle kafamıza göre gitmeyeceğiz. Lan oğlum bir şey göremiyorum. Tamam mı, temizledik mi? Yok ya, bu oyun beni o kadar sarmadı. Şey vardı bir tane korku asansörü. Bu muydu lan? Çılgın asansörü müydü? Ama ne fark eder geriye. Hop. Ne oluyor? Daha yeni geldi. Ne oluyor lan? Lan sakın getirmeyin onu buraya. Giremiyor değil mi buraya? Giremiyor değil mi? Yok giremiyor, tamam. Giriyormuş. En ufak şeyde geri kaçarım. Abi gelin buraya, buraya gelin buraya. Bakmıyorum bakmıyorum. Aa meşale var lan çocukta. Aydınlat.
Kaç geri kaç. Oğlum ne oluyor? T-Rex mi geldi? O ne lan? What the fuck? Harbiden T-Rex gelmiş. Giremiyor ki buraya. Tamam ya, o kadar korkutucu değil mi? Sadece ses korkutucu. Şu müziğe bak, şu müziğe bak. Burada yani şu müzik sence uygun mu? Açıl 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 aç. Aa, FNAF. Kapıları kapatın, açmayın sakın. Ben hemen geleceğim. Arkadaşlar bugün kayıp pizzacıdayız ve video çekeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi orada bazı oyuncaklar var arkadaşlar, buraya geliyor. Açın, aç kapıyı aç avradın. Lan kapıyı açın. Aç lan kapıyı aç. Heh tamam. Lan şunu kapatın, ne açma merakınız. Bakalım şimdi ne salaklıklar bizi bekliyor. Niye bağırıyor? Kırma camı hayvan herif, hayvan geldi. Bizim kaçışa bak. Saldır ona, saldır. Kalk. Oğlum bağırmasana. Bana saldırıyordu, ben de oyundan çıktım. Tehlikeli motor sürüşü. Ne oldu lan? Niye patladı motosiklet? Ne kadar tehlikeli olabilir ya? Ben hallederim burayı. Tamam şimdilik basit. Şöyle yavaş yavaş. Dur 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 dur. Dur. Aman aman aman. Oo, burası bayağı zor lan. Dur dur. Sakin sakin. Sakin sakin. Azma azma. Çok hassas. Sağa sola çok hassas dönüyor. Lan dur. Allah belanı vermesin. En sevdiğim oyuna giriyorum abi. Adopt Me. Bu oyun Roblox tarihinin en iyi oyunu. Bakalım petlerime. Oo, bunlar ne? Arkadaşlar bir şey soracağım. Buradaki petler ne kadar değerli ben bilmiyorum da. Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Force Dragon'umla flex atacağım. Evet. Gidiyoruz şu an meydana. Oğlum oyun niye kasıyor? Selamun aleyküm lan fakirler. Bak bak benim neyim var bak. Bak bak flex'i görüyor musunuz? Bak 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 flex atıyorum size. Kimsenin de umurunda değil ki. Bak sana bunu veririm. Ne diyorlar? First free. Yok ya, öyle bir şey yok. Hadi Allah'a emanet. Bu oyunda da kimse yok, sıkıldım ya. Yani bugün de Roblox'ta bir giriş yaptık böyle 8 ayın ardından. Vallahi bir şey diyeyim mi? Galiba özlemedim ya.
Baba benim mesele dolar deste hepsi kesede.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün tam bir asosyal olduğum için Roblox'ta sevgili yapmaya çalışacağım. Hani bilmiyorum. Abla sen kız mısın erkek misin?
Erkeğim.
Trans mısın abla? Trans mısın? Abla kaçma ya bir dur. Ben sana aşık oldum, ne yapacağız? Kaçma s**erim ben bir dur. Dur lan.
Arka koltukta sağ benimki ben seninkisi Daihatsu.
Bak şimdi Roblox ben şimdi ya bir dur da bir derdimi anla, bir zıplama. Kaçma bir dur. Sen beni tanımadın mı? Abla sen YouTube izliyor musun? Abla sen YouTube nasıl izlemiyorsun? Sen ne izliyorsun abla? İzliyorsun abla. Abla senin arkadaşın var mı acaba? Bak dönüp durma belanı başımı döndürdün. Abla gezme bir dur be. Bir şey diyeceğim. Sen erkek misin, kız mısın, trans mısın, biseksüel misin, eşcinsel misin, seksüel misin, götten veren
Kulağa saçma ve korkunç geliyor olabilir ama uzaylılar daha önce insanlarla iletişime geçmiş olabilir.